Tamam gel. Gel buraya, tamam. Azap. Tamam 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 gel. Gel. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Diyorum ya, Azat'ta deli bir inat var. Bu hala devam edecek. Yani bu dayak yese de yemese de Azat her zaman, yani Azat'ın fıtratı bu yani. Azat'ı bir köpek boğsun, ertesi gün götürün o köpeğin karşısına, gene diklenir. Pes etmeyen bir ruhu var. Evet, Azap'ı da bayağı sinirlendirmiş. Azap da normalde bu kadar e, üstüne gitmiyordu. Tamam, hadi gel, gel, Koyunlarımızı çıkaracağız.
Gel.
Yıldız'ı açacağım. Doçka'yı koyunları içeri koyduktan sonra çıkaracağım. Doçka keçiyi meçiyi kovalıyor. Şimdi geçen gün burada aynısı oldu. Ee, eğer keçiler şöyle bir kaçırsaydı tamam. Keçiler artık dağlarda aşağı inmez. Biz peşinden keçiler oraya. Biz peşinden keçiler oraya. Bir sürü uğraşacağız. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Yani keçiler bir ürktü mü arkadaşlar gelmiyorlar. Kaçıyorlar. Geçen gün zaten o kadar korktum ki aha dedim keçiler kaçıyor. Bir de bir peşine biraz da böyle bir kovalamış olsaydı tamam, artık arka köyden mi buluruz? Nerede buluruz? Bu karda, kışta. Gel. Dur Yıldız. Doçka seni açacağım. Dur kızım. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. Gel. Aman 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 tamam hadi gel. Hadi çık bakalım. Ne oluyor?
Yıldız ve görümcesi Fıstık. Fındık dur. Ha, anasına neler yapıyor bak. Şimdi burada koyunlar balyaları yerken ben içeride arpa samanlarını vereceğim. Şu an sıkıntı olmayacak köpekleri açtık. Doşkayı bırakmadım baba. Doşkayı davar içeri koyalım ondan sonra. Kaçın Gurca kaç. İyi ki bir şeyi çok istedik. Bir şeyi çok isteyince böyle aksaklıklar oluyor. İyi, şimdilik iyisin. Çok bir problem yok. Ama kaşıntı bizi korkutuyor Gurca Hanım. Daha bunu doğuracaksın. Doğurduktan sonra bu uyuz olabilirsin. Bakayım şu sırtına. Ya bir şey görünmüyor. Olmadı bir damla mamla alırız Gurca'ya. Gurca Hanım da yüksek ihtimal dediğim gibi hamile görünüyor. İnşallah. İnşallah öyledir. Fıstık Hanım. Kıskanç görümce. Erkek ya. Bak bak paçama bak paçama. Aslanım benim.
Aşağı hallet. Ne oldu yani? Aşağıya gidelim. Temizleyin orada. Kaç oradan. Aşağı.
Bir pazar macerası yapalım dedik. Yolda bayağı kar vardı. Dört çekerle geliyoruz. Dört çekeri seviyorum. Offroad ruhu var bende. Azap Reis de burada. Tüfeği omzuma aldım. Buralar ıssız bölgeler. Karşımıza bir şeyler çıkabilir. Azap'a özel gezideyiz. Azap Reis'le böyle eskiden Yalova'da beraber gezerdik. Azap <laughs> nasıl mutlu oldu. Tosunum benim. Hadi koş. Hadi koş bakalım. Buraya girmez mi diyordun?
Girmez girmez.
Gerçekten mi? Çok mu?
Yok kar var. Önde topladım nasıl çıkar?
Evet, önünde toplar. National Geographic. Baba oğul. Dağda, evet burada. Yok, imkanı yok. Araba burada kalırdı. Şöyle şeyden gidelim baba.
Ben takip et.
Seni mi? Şu şeyden mi gitsek? Azap.
Ben takip et.
Sırtımda bir tüfek. Tamam. Önümde tüfek, azap. Manzara çok güzel değil mi? Şuradan diyorum gevenlerin arasından mı gitsek? Araba evet buraya girmezdi. Yani aşağı doğru giderdi belki dört çekerdi ama yukarı doğru çıkarken abo karı önüne biriktirirdi. Ondan sonra geri git yukarı vur. Geri git yukarı vur. Ne oldu?
Evin altında
Ne var orada?
büyük o tilki falan değil. Kurt.
Allah Allah. Bir dakika, bir dakika baba, bir dakika. Tam yerini göster baba.
Ama evin altındaki yol var. Aşağı aşağı aşağı.
Evet, şurada bir şey var.
Ormana doğru.
Yok, şurada duruyor hala.
Yok yok o değil. Yoldaydı.
Evet, babam ikinci kez söyledi. Orada bir şey var dedi. Azap görürse uçar. Yani azap için bir şey fark etmiyor. Yani azap kapının önünden, bizim kapının önünden kaç kere yani belki yirmi otuz sefer denk gelmişimdir. Böyle bir kafayı kaldırıyor, bakıyor böyle bir dağda bir şey görüyor. Bir fırlıyor. Şu an orada da onu yapabilir. Yani şuralarda bir şeyin kaçtığını gözüne denk getirirse gider. Şu an bu olduğumuz yer tabii bizim köyde çok ıssız ama burası tamamen ıssız bir yer. Hemen ormanın yakınlarında. O yüzden tüfeğimi aldım.
Böyle gidiyoruz. Azap önden gidiyor. İyiymiş baba.
Burada sıkıntı yok. Orası çok kötü.
Orada çıkmaz mıydı böyle ileri geri ileri geri vurup? Evet bakın orman. Azap reis gidiyor önden. Evet buralar iyiymiş. Burada çıkarmış araba. Bugün bizim gittiğimiz yer de aslında bizim köyün altında gittiğimiz yer de
Orası sıkıntılı ya.
yo orada aynı orası gibiydi. Vurdu geçti orayı. Hiç bana mısın demedi.
Orası mesafe kısa.
<laughs> E burada aynıydı ama.
Mesafe kısa olduğu için araba söküp alabiliyor. Burada önüne yıka yıka gelecek. Belirli bir mesafeden sonra kalacak.
Evet. Azap. Aha bu ha, Azap bizim.
Hı hı.
Yaşar dedenin evi arkadaşlar. Bir tane de yukarı köyde var. Aynı buna benzer. Bundan biraz daha büyük yaptırdı oraya. Yer gerçekten çok güzel. Manzarası harika. Şey gitmiş. Azap'ın izleri burada. Buradaki tilki olabilir. Buralarda insanlar bolca var diyebiliriz. Kışın incin top, top oynuyor buralarda. Hiç kimse kalmıyor. Havaların iyi olduğu zamanlarda Yaşar Dede gelip buradaki evinde kış tatili yapabiliyor. Aslında buraya şu anda bizim araba gider gelirdi. Ama kısa bir mesafede çok yoğun bir kar olduğu için arabayla gelemedim. Tam olarak nerede gördün?
Okey, buradan gitti mi?
Aa, burada işte bu izler onun değil mi? He? Evin orada mı gördün?
Evin altındaydı.
Evin altındaysa izler oradadır. Kendini belli eder.
Oranın üstüne atmışlar.
He?
Güzel.
Rüzgar oraya atmış. Evet. Fırtına bisikletleri atmış.
Harika bir yer. Azap. Vay aslanım benim be. Aferin benim oğluma. Ne oldu oğlum? Bir şey mi gördün paşam? Ne diyorsun baba?
Bak bak.
Kurt izi. Ve taze.
Şimdi gitti işte burada.
Şimdi gitti değil mi? Demin senin bana söylediğin. Bak şurada bir şey var gel dedim. Ben o sırada azapı ve tüfeği alıyordum.
Gördüğümüzde oradaydı. Buradaydı.
Buradan gitti. Ha nerede?
Buradaydı.
Evet bak. Evet bu bir kurt izi. Tilki falan değil.
Biz gördüğümüzde tam buradaydı.
Evet. Buradan nereye?
Buradan böyle ses alınca ormana daldı.
Evet buradan da böyle. Demek ki gördüğün doğruymuş. Tilki milkiden büyük diyordu babam.
Azap şu anda onu arıyor.
Azap onun farkına vardı bence. Kokusu taze.
Gördüm.
Neyi gördü? Azap gel buraya. Nereye gidiyor? Oo gider. Lan şu... Azap gel. Aha. Yok artık. <laughs> Bu nedir ya? <laughs> Lan sizin ne işiniz var burada? <laughs> Ha? Allah Zao nerede? Aa Zao. <laughs> Oğlum siz ne işiniz var lan burada? Nasıl geldiniz buraya? He? Azap gel Azap. Azap bir şey kovalıyor baba. Azap! He? Vallahi Azap gidiyor. Kokuyu aldı evet. Eyvah onlar şimdi var ya kurdu bulurlar ha. Vallahi bu ekip bu kurdu bulur. Gelmeleri hiç iyi olmadı. Şimdi bunları bekle ormanda. Şey kovalıyorlar ha orada.
Aşağıda köy var mı?
Abi gün batırlar.
Gel gel gel.
Hey!
Keşke açmasaydık baba.
Biz bunların geleceğini bilmiyoruz ki.
Vallahi benim hiç aklım ucuna gelmez ya. Bu arabadan hızlı geldiler bunlar. Nasıl geldilerse. Haydi gel. İyi olmadı.
Ha? Oo! Azap gel Azap!
Haydi gel gel gel. Haydi gidiyoruz gel. Azap bir şeye koştu. Neye koştu bilmiyorum. Bir şey böyle kovalamaya başladı bir anda. Sanki bir şey önünde fare kaçıyor mu? Bir şey kaçıyor gibi. Bir o yana bir yana daldılar ormanın içine.
Köpek dediğin öyle olur işte. Bak hiç ses vermeden gitti.
Evet.
Havlama falan şu yok.
Evet. Korkak köpek zaten havlayıp koşuyor. Havlayarak, havlayıp havladıktan sonra koşuyor. Yani ben geliyorum git diyor. Ama Azap sessiz bir şekilde gidiyor. Ee, havada kararıyor. Hayırlı işler. Lambayı da almadık.
Lamba almadık, sıkıntı oldu.
Ya siz nasıl geldiniz, nasıl becerdiniz, nasıl buldunuz bizi ya?
Bunlar oradan geldi.
He?
Oradan geldi.
Kaç kilometre bizim köyle buranın arası var mı? altı yedi kilometre.
yedi sekiz kilometre var.
yedi sekiz kilometre. Ee, ne olacak?
Gelirler.
Yok. Ben korkuyorum aşağı köye giderler baba.
Gitmez.
Hadi gel, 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 gel.
Bunlar bir şey yakaladı.
Yakaladı. Havlama sesleri geliyor arkadaşlar. Azap'ın sesi. Ya keşke açmasaydık baba ya.
Aşağı köyden geliyor.
Bunlar nereye gittiler? Gel hadi oğlum.
Buradaydı, şimdi buradaydı.
Kim buradaydı?
Taş üstüne çıktım, o düzdeydi, o kar olan yerdeydi, dönüyordu orada. Aşağı köydeki.
E niye havlıyor, havlıyorlar?
Geri dönüyoruz. Hava çok soğudu. Bizimkiler hala gelmedi. Baba arabanın yanına kadar çıkalım. beş dakika bekleyelim. Bakalım olmadı ben aşağı köye kadar gideceğim. O ne sesi?
Sesi.
Köpekler oluyor. Köpek mi oluyor? Ne oluyor? Neyse. Gel gel gel. Aferin oğluma gel. Zalım mı o? Valla bunlar var ya bence kurda gittiler.
Gel. Bunlar geliyor, şurada gel.
Döndü geldi, kim geliyor dönen? Dur bir baba biraz bekleyelim.
Arabanın önünde bekle.
Köpekleri toplayalım öyle gidelim. Bu gelen inşallah öncülük eden birisidir. Zao sen misin Zao? Dur bakalım gelecek. Bir şey söyleyemem. Köpekler galiba kurda gittiler. Çünkü biz şu yukarıdayken babam orada bir kurt gördü. Sonra size izlerini gösterdim. Sonra Azap'ın ormana giriş şekli çok farklıydı. Yani kovalarcasına girdi. Bir şeye kovalarcasına böyle ormana girdi. Sonra bizimkiler de döndü girdiler. Gelen kim?
Azat.
Azat mı?
Azat.
Azat geldiyse problem yok. Haydi gel, gel, gel. Hadi gel oğlum, hadi gel. Evet, kuyruk salladığına göre Zalo. Zalo, bakayım. Evet Zalo. Zalo deyince saniyesinde kuyruk çeviriyor. Dönüyor, sallıyor. Zalo. Evet o. Ee, diğerleri? Zalo ne oldu lan? Diğerleri nerede?
Gel koş. Gel. Koş.
Zalo'nun mazot bitmiş.
Gel oğlum.
He ne oldu Zalo? Nereye gittiniz oğlum?
Nereye gittin?
Boğuşma boğuşma bir şey var mı baba?
Nereye gitti koş?
Yok.
Toşun nereye gitti? He? Sen nereye gittin? Hani öbürleri? Sen bıraktın geldin, öbürleri nerede? He? Diğerler nerede?
İşte arkadaş diliyor ki sonrasın şimdi ne oldu? Diğerleri niye gelmedi? Zalo döndü geldi. Enteresan, en son gelecek olan adam önden geldi. Zalo ne oldu lan? Kurt gördün sen kaçtın geldin değil mi Zalo? Diğerleri nerede Tosun?
Zat!
Paça nereye gittiniz oğlum siz ya? He? Oğlum ben bak araba <laughs> arabaya girdi.
Nereye?
Oğlum ne oluyor?
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Paça oğlum sen ne yapıyorsun? Lan Paça?
Şey, dur.
Paça aşağı. Aşağı aşağı o kadar gezdiniz. Dur şerefsiz seni. Dur bak. Hadi o kadar. Madem o kadar gidiyorsunuz. Azap nerede şimdi? Zav aşağı. Lan dur. Oo. Paçaya bak paçaya. Heh, Azap bin hadi. Hadi Azap. Azap bin. Geç sen de. Zav seni biraz yürüteceğiz paşam. Azap atla. Paçaya bak ya. Heh. Zav gel gel. Gel. Zav. Gene kıyamadım sana. Zav gel atla. Atla Zav. Gel atla. Zav atla gel hadi atla. Atla bir iki üç. Hop. Atla Zav. Hadi. Ya Zav. Atla bir iki üç hadi. Atla. Atla atla. Hop. Hoppala. Heh. Zav biraz rüzgarlı ama yürümekten iyidir. Dur bakalım. Heh. Felaket bir tipi var. Hadi buralar iyi ama az önce bir köyün altında bir yer var. Orayı nasıl geçeceğiz bakalım. Orayı nasıl geçeceğiz? Şu an tipi bazı yerleri kapatmış, bazı yerleri küçükleşmiş. Vurup geçiyoruz. Sadece bir yer var, orası çok sıkıntı. Acayip doldurmuş ya. Valla bura öyleyse de o dediğimiz yer nasıl acaba? Tıkırtı tıkırtı gelmese bir yeri koparacak diye korkuyorum. Yoksa basıp geçeceğim zorluya zorluya. Valla yarın da merkeze gidecektik. Herhalde zor baba.
Biraz zor, çok zor.
Oo, bu akşam böyleyse bu yarın. Bu dağdaki bütün karı böyle dolduracak tipi buraları. Evet, şöyle şurada. Yalnız Azat, Yıldız. Bunlar neredeler?
Yıldız gelmemişti.
He?
Yıldız yoktu galiba.
Yıldız gelmişti.
Şey vardı. Fıstık vardı.
Yıldız gelmişti baba.
Köye gitmiştir.
Bakın bu ses işte. Neyse bakalım şimdi. Tam böyle yolu gösterebilir misin baba?
Burada sıkıntı yok. Buralar iyi de.
Burada bir şey yok. Bak tipi görüyor musunuz?
Ha. Kim bu? Ha, Azatto.
Evet.
Fıstık, Yıldız, tamam. Ekip tamam. Aslanlarım benim be. Evet, şimdi bütün sıkıntılar şu an halloldu. Köpekler geldi. Tek bir sıkıntımız kaldı, burası. Bak daha demin geldik, doldurmuş ya. Arabanın izini bile kapatmış. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Şu sesi bir halletsem. Hadi oğlum benim. Eyvah, bura çok kötü. Bir daha vuracağım. Kaldık. Kaldık.
Dur açayım ben orayı.
Bir dakika. Kaldık. Tipi anında doldurmuş. Anında. Bakın böyle yara yara geldim. Yara yara geldim. Burada araba daha gitmedi. Şimdi biraz daha geri aldım. Biraz daha geri gidebilseydim iyiydi. Oradan kaptırıp geleceğim arkadaşlar. Yani dört çeker olduğu halde burada takılı kaldık. Yani iki çekeri siz düşünün işte. Benim iki çekerde neler çektiğimi siz düşünün. Dört çeker olduğu için şu an yani güvenebiliyoruz. Burayı kaptırıp gitmem lazım. Ama bakalım nasıl. Bismillah. Evet. Çıktık. Evet, sağ salim geldik. Köyün girişinde gene battık. Orada da biraz zorlandık, çıktık. Azatto, dağdayken iyisin. Köye gelince başlıyorsun. Seni bağlayalım. Herkese hayırlı akşamlar. Azatto'yu bağlayalım. Akşam akşam olay çıkmasın. Bizimkiler büyük ihtimal kurda gitti. Yani Azap'ın şeyinden söylüyorum.
Bir şeye gittiler ama neye gittiler? Sağ salim geldiler çok şükür. Biz de sağ salim köyümüze döndük. Herkese hayırlı akşamlar. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Dur bakalım babamın yanına gidiyor. Ay aslanım benim. Manken manken. Şu Azat da var ya manken. Tamam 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 tamam. Akşam akşam bak Azat, Azat bu aralar çok şey yapmaya başladı. Azat'a çok yüklenmeye başladı. Tamam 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 gel gel. Dur sakin. Yıldız dur Yıldız dur. Şu, Yıldız dur. Azat gel tamam. Tamam gel oğlum hadi gidelim. Gel. Gel tamam gel gel. Haydi haydi haydi. Bu Azat'ı bağlayabilir misin? O şöyle eşek bugün iyi gezdi. Azap'ı içeri koyacağım, Doçka'yı açacağım arkadaşlar. Doçka da bugün gezemedi. Doçka gezsin. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.